In the beginning. In the beginning.
In the beginning.
Kanser kitleler. İnternette olan belli başlı kitleler var ve bu kitleler o kadar cringe ve aptal ki anlatılamaz. Biliyorsunuz ki internette olan kişilerin %99'u asalak gerizekalı. Diğer %1'i de asalak gerizekalı ama bunlar bunun farkında. Hey adamım, hiç Jojo izledin mi? İzleseydin şakalarımın çoğunu anlayabilirdin. <laughs> Hey adamım, hiç am gördün mü? Evet, ben de aynı şekilde. Jojo güzel bir anime olsa da fanlarının çoğu 120 kiloluk reditör su aygırı. Evet, hepimiz JoJo'nun ne olduğunu biliyoruz. Hayır, sen istedin diye izlemeyeceğiz. Ama hiçbir kitle Kpop fanları kadar kötü olamaz. Evet, Kpop çöp. Ama benim kafamı 100 kiloluk balyozla vurmadan önce şunu bilin ki K-pop'u çok severim ben açıkçası. Özellikle Gangnam Style ve All Star gibi. Bir de sakın ola sakın bana LoL'ün kitlesinden bahsetmeyin. Oh. <laughs> Dostum inan bana, 300. oyundan sonra oyun çok daha iyi oluyor. İnanman lazım bana. Hayır, daha iyi olmuyor. Ben bu oyuna saatlerimi ve binlerce para harcadım. Hayır, daha iyi asla olmuyor. Şimdi LoL'ü dünyanın en iyi oyunu olarak gören insanlar gelecek ve diyecek ki
LoL nasıl kötü? LoL neden çok oynanan oyun en çok? Muzum nerede?
Tamam, eğer oyun güzelse neden her iki haftada bir sürekli oyuna yeni bir update ve dengeleme geliyor? Her iki haftada bir ben bu oyunu tekrar öğrenmek zorunda değilim. Sırf bir tane mavi görünüşlü bir kasketimin olması için. Ve evet, bir aralar ben de arkadaşlarımı LoL'e başlatmak için çabalayan bir muz adamdım. Ama artık biri LoL'e başlamak istiyorsa dediğim şey şu. Dördüncü evre kansere yakalanmak istiyor musun? Sigara gibi bir bağımlılık yapıyor oyun. Gerçekten bunu istiyor musun? Hiç intihar düşüncelerin oldu mu? Güzel, çünkü oynarsan daha fazla olacak. Şimdi şunu diyenlere de cevabım şu.
Oyunu sil, çöpsün, aptal bronz.
Aga ikilemene gerek yok. Gerçekten bunu zevkle yaparım. Undertale. Undertale'ı ben çok severdim ve ben de zamanında o deliğe düşmüştüm. Ama bazı insanlar o kadar bağımlı ve o kadar benimsemişler ki sansın ben. Ya mesela şuna bak, bu ne? Animeciler. Evet, ben de belirli animeler izliyorum ama açıkçası şöyle asla olmadım.
影分身の術。影分身の術。
Anime izleyip kendini Japon zanneden çok fazla insan oluyor ve kendi kültürünü inkar edip ben Japonum, işte ben Japonum, arigatou gozaimasu. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki sen neden hiçbir şey beğenmiyorsun? Hayır, beğeniyorum. Özbekistan.